Selamlar arkadaşlar. Bugün Emz'i 1 saat içinde 20 rütbe yapmaya çalışacağız. Hem buradan upgrade'leyelim şöyle böyle böyle. Tamam, buradan yıldız gücünü geri püskürttüm. Hangisiydi bu? Tamamdır, son bir kez daha upgrade'leyelim. Emz'de düşük kupa savaş topunda Emz yargı dağıtıyor. Şimdi izleyeceksiniz. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen de bunlar eğer arada dizilirse, şu an dizilmediler, öyle olursa var ya Emz aşırı OP oluyor. Neyse, birinci golümüzü attık hemen. İşte bakın böyle, of çok iyi oluyor böyle ya. Ve ikinci golümüzü de attık. Oğlum biz aksesuar almamış mıydık? He, o zaman oyundan attığı için eyvah ya. İkinci maça geçtik. Birinci golümüzü attık. İkinci golümüzü de attık. Hemen birinci golümüzü atalım. Ve ikinci gol. Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün internetim biraz kötü. Maçlardan çok zor çıkıyor. Şöylesine bir ezelim. Lan El Primo senin ben. 92'de takılı kalıyor ya. Bu açıldı galiba. Açılmadı lan. 3 tamam. 8 bite de mi meydanda ya atalım, tamam. Şimdi taktikleyin bu taktiği. Juan Carlos bilmiyordur. Efecan zaten bilmiyor. Adam Win Trader. İddia koyuyorum. Efecan'ı ben Melody'de yenerim. Ben bari şurayı kırsaydın lan Colt. Ya donuyor. Donuk. Onu da zor da olsa maçtan çıkıp yeni bir maça girmeyi başardım. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun, gidiyorum ben. Poco, Poco Allah'a emanet ol. Oo, şimdi işte ezerim sizi. Oha. Lan Nita senin ben tanını be. Aptal evladı ya. Tam bir aptal ya.
X X X X X X.
Şu an iki emziz, bayağı güçlüyüz. Hayır hayır, ölme ölme. Tamam, atarsın sen Daryl. Bu arada Daryl videosunu da açıklamaya ve kartlara bıraktım, onu izlemeyi unutmayın. Emz bayağı güçlü yani. Yani düşük kupa olduğundan da geliyor da yüksek kupada da bayağı güçlü. Bayağı iş yapıyor yüksek kupada. En taktiği. Uy. Ulti basmayacağım. Ultiyle golü atacağım. Zaten arka arkaya dizildiler. Güzel. Güzel güzel güzel. Al topu, al topu. Kaç. Kaç kaç kaç. Kim var orada? Poco. O zaman bu mikrofona da ne anılarımız geçti. Allah'ın izniyle yakında değiştireceğim. Ölmeyeyim. Hayır, ilk defa öldüm. Sakın atma taretini. Atma işte. Atma işte o tareti ya. Sen alırsın onu geri zekalı.
Sen ne geri zekalısın ya.
Tamam, biraz ciddi. Allah! El Primo ne yapıyor? El Primo geziyor lan.
Abi bu kadar da kolay olunmaz
ama ya. Şimdi bu kadar da. Bul yarısını. O zaman şöyle bir gol.
Atamadık.
Bak 3 kişinin arasından sıyrıldım, attım arkadaşlar. Tam bir Cristiano Ronaldo. Tamam, herkes öldü. Topu bana ver. Topu bana ver.
Kaskımı geri verir misin?
O topu ver dedim. O topu. Ve 10. rütbeye sonunda ulaştık arkadaşlar. Biraz uzun sürdü, farkındayım. İnternetten dolayı her maç 15 dakikada giriyor.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Buradaki star hediyesinden efsane.
Bir kere destansı gizemli bir şey ver lan.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Artık 10. rütbe oldu arkadaşlar. İşler değişti yani şimdi burada bizi.
Sikerler. Frank ne yapıyorsun oğlum?
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun Frank?
Geber lan. Lan El Primo ne yapıyorsun? Tamam El Primo sana inanıyorum zaten. O kadar canla da atamıyorsan siktir git buradan. Tamam Poco'ya karşı ben atarım. Taktiği izleyin. Hop. Hop hop. Oy. Ben Carlos yapamaz bunu mesela.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Ulan işte bak. Bu 25 rütbede olsaydı o topu atarken aynı zamanda ulti atardı, golü atardı. Bu arada rank dışında niye raporlama yok? Sevgili Supercell. Ayıp değil mi? Kalkıp burada benim rank 30 maçımı mesela trolledi. Ben ne yapacağım? Benim muhatabım kim? Dani ile mi görüşüyorum?
Ne oluyor lan?
At lan ultini. Ulan be atamadım. Burada çok fazla hesaplaşma girmeyeceğim çünkü Emz bana göre bir savaş topu karakteri bak. Sıfata bak. Mumyalanmış. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi dikkatli oynamam lazım. İşler değişiyor arkadaşlar. Tamam öldür al hadi öldür. Bir Edgar çıksın da bir saatte 20 yaparım ben Edgar'a, iddia ediyorum. Yapamazsam ölersin challenge mı yoksa bu. Burada bir El Primo var. El Primo'ya fake atmamız lazım. Hop El Primo'yu pazara gönderdik. Bu altın kuraldı. O da bizi pazara gönderdi birazdan. Tamam ultimizi bastık tamam. Baz atarsın onu ya da ben atayım garanti olsun. Edgar bana gelme de. Edgar bana gel. Ölmedim lan. Şimdi öldüm işte. 11 rütbede yaşadığımız gerginliğe bak. Ben bu golü atarım. Ne oldu? Ne oldu, atamayacağımı mı sandınız? Yatın lan aşağı hepiniz. Edgar. El Primo. Emz. Yatın lan. Niye durdum lan ben burada? Şimdi 13 olsun, hesaplaşmaya geçelim sonrasında. Kanal benim istediğimi yaparım. İstersem şu an tek tıkla kanalı silebilirim mesela. Bu arada arkadaşlar videoyu izlemeden çıkıyorsunuz. Like atın. İzlenme saati lazım arkadaşlar. Bakın para kazanma açıldığı an çekilişler başlayacak. Hadi Allah'a emanet ol. El Primo şurayı kırsam be gülüm. El Primo. Şuraya. Bekleyin ben bu adamı zekamla yenerim. Zekaya gerek. Zekasız bir arkadaş olduğu için. Oğlum bu internet ne lan? İşte Brawl Stars bak. Supercell. Beni oraya getirdi mi? Allah. Ya Allah ya Bismillah. Sen onu bana ver. Şu an bu topu sana mı vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim? Hadi Allah'a emanet ol. Ben bunları alırım. Öncelikle şöyle yaptın. Sonra böyle çok iyi lan. Çok iyiyiz. Bonus var üşgali memuriye. Ben bunları öldüm. Bana yaklaşma lan. Vallahi seni savcılığa veririm. Seni CİMER'e şikayet ederim ben. Pas ver bana. Ya beni çekip ne yapacaksın yanına? Hadi lan oğlum atamadınız mı? Püh yazık. Size arkadaş dedim lan ben. Koyarlar. Sen öldün. Tamam. Lan Barley ile tek Barley yoksa 3 vs 1 mi atacak? Pro oyuncu HK. Bence adı Hakan. Niyeyse öyle bir Hakan hissettim. Ulan o gol olsaydı burada tüm Türkiye'ye götüm. Adam orada bir denedi ulan atabilir miyim acaba? Sonra dedi ki vazgeçeyim şimdi. Atamam falan kaybederim dedi. Lan Lan Emz gidiyor. Seni bir yavaşlatayım ben o zaman gülüm. Helal lan Dynamike. Bu arada kulaklık takmayın bunları izlerken. Benim videolarımı ailenizle birlikte izleyebilirsiniz. Merak etmeyin. Öyle asla küfür yoktur. Asla bakın asla diyorum. Ya bu Emz oyundan kaldırılsın ya. Aynısını Edgar'a da söylüyorum. Hepsine söyleyeceğim. Hayır hayır hayır. Jenny bu bak bu kız büyüyünce Kore'ye kaçmaya çalışırken kendini Kuzey Kore'de bulacak. Ama böyle sokarlar işte. Girmedi mi lan o kadar? Aga niye girmedi? Ben o kadar heyecanlandım. Şimdi kafama atlayacak. Gerizek. Lan oğlum birini tuttur lan. Ya Edgar kafamıza atlayacak ya. Neyse eyvallah Jessie'cim. Bir tane bile mermi tut. Oo. Jessie kızdı. Ulti de olsun. Ya yeter ama ya. İki ultiyi boş harcadım. Ne yapıyor lan burada? Oo. Hadi eyvallah. Ölmeyeyim söverim. Ölmeyeyim söverim dedim. Oğlum bu Emz yarım saattir burada bekliyor ha. Hayır hayır hayır. No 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 no. Edgar'ın atlayacağını hissettim. Tamam Edgar'ı bırak kalsın orada. Oo pazara Oğlum biz bu maçı kaybettik la. Harbi diyorum kaybettik. Gitti kazanma serisi ya. Oğlum uzatmalar lan ne şov yapıyorsun? Ben size sokmasını bilirim ama. Ben size sokmasını bilirim. Lan aynı karakter var. Ben ondan daha iyiyim. Amına koyayım senin ben. O Emz'in şu an bu videoyu izliyordur. Bizim takımdaki Emz. Adın ne lan senin? Bakayım. Rus bir arkadaşımız ya da Kırgız. Senin ben ta ananı avradını. Zafer kaybettirdin lan bana burada. Demek ki hesaplaşma girmemizin vakti gelmiş buradan. Bunu anlıyoruz. O arada arkadaşlar yaz tatili yaklaşıyor. Sınav haftası başladı. Böyle milli eğitim. Şimdi oğlum ne alaka oyun oynuyorduk milli eğitime geç. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Lan oğlum. Lan bul. Seni bulacağım. Silviletta senin kullanıcı adını. Bonnie'yi de bulacağım. Herkesi bulacağım. Jahrein gibi. Lan şimdi. Oğlum lan. Şşş. Oğlum bekleyin. Benim bu işten kaçmam lazım. Neyse Allah'tan kazanma serimiz yoktu. Şimdi ben bunları bir temizleyeyim arkadaşlar. Öyle geleyim size.